Arkadaşlar merhaba. Yine bir eğlenceli drama programıyla karşınızdayız. Bugün ikinci defa neredeyiz? Hasip Dinçsoy İlkokulu'ndayız. Geçen sefer çok eğlenmiştik. Yine çok eğleneceğimizden eminim. Hep beraber çok güzel bir zaman geçireceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın.
Yeni etapta birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Şimdi arkadaşlar sesine güvenen. Sesine güvenen. Evet.
Şarkı söyleyebilecek.
Şarkı söyleyebilecek. Buraya geldikten sonra böyle unuttum falan. Gel. Gerçekten çok iyisin, gel. Bir de bir kız arkadaşımızı alalım.
Al işte bak, benim sesim çok güzel diyor. Sen çıkmadın mı az önce?
Gel. Evet, aldık üç kişi. Gel bakalım, hoş geldin dayımın oğlu.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Oo, Fenerlisin. Aramızda kalsın, ben de Fenerliyim. Kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi bu bölümde Halilcan abimize bırakacağım mikrofonu. Onun da sesi çok güzel. Eğer belki çok isterseniz, alkışlarsanız belki küçük bir şarkı söyler size. Alkışlar mısınız?
Mini mini bir kuş. Yok şaka yaptım. <laughs> Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Ahmet.
Ahmet, nerelisin?
Antep.
Tamam, geç bakalım Antepli. Şimdi hangi şarkıyı söyleyeceğine karar ver, tamam mı? Düşün. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin ne?
Ertuğrul.
Ertuğrul, nerelisin?
Kayseri.
Kayseri. Sen de düşün şarkını. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Özge.
Ha, nerelisin Özge?
Siirtliyim.
Siirt. Güzel. Tamam. Siz şimdi ben bir tane şarkı söyleyeyim. O arada siz de hangi şarkı söyleyeceğinizi düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Evet, biraz şöyle gelelim. Şöyle biraz ortaya gelin. Gelin, gel bakalım şöyle sen de. Evet, şimdi. Ağlamadım diye sormadılar. Beni iyi sanıyorlar, iyi sanıyorlar. Unutursun iki gün sonra adını diyorlar onun. Unutmam, unutursun iki gün sonra adını diyorlar onun. Evet, teşekkür ederim. Bu kadar biliyorum falan. <laughs> Evet, gel bakalım buraya. İsmin neydi? Ahmetciğim, düşündün mü şarkıyı? Hadi söyle bakalım.
Hey 15'li 15'li sokak yolları beşli. Devamı ne?
Hey 15'li 15'li tokat yolları taşlı, 15'liler geliyor kızların gözü yaşlı.
Aslan yarim kız senin adın on hediye. Aslan yarim kız senin adın on hediye.
Kızın adı 10 hediye miymiş?
Aslan yarim ya aslan.
Aslan mı kızın adı? Çok güzel ismi varmış. Geç bakalım. Aslan yarım. Kız senin adın 10 hediye. <laughs> Gel, gel yanıma, yanıma gel. Çok uzaklaşma benden. Evet. Senin ismin neydi?
Özge.
Özge. Düşündün mü şarkıyı?
Abi sen Ertuğrul'a.
Yok sana. Düşünemedin mi daha şarkını? O zaman ben sana bir ipucu vereyim. Bak bunu söyle kesin birinci olursun, tamam mı? Şimdi size bir şarkı söyleyecek. Türk sanat musikisinin çok önemli bir yerinden gelen çok önemli bir şarkı. Çok dikkatli dinleyin, tamam mı? Önemli bir şarkı çünkü.
Kırmızı balık gölde <laughs> kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Ve Kırmızı Balık. Bravo. Geç bakalım sen de Özge. Gel bakalım. Sen düşündün mü şarkıyı? Sen de mi düşünmedin? Biliyor musun?
Ha abi o ne ya? Abi.
Hadi hadi hadi.
Enerji. <laughs> Ay bu ne?
%100 enerji.
%100 enerji, bütün enerji.
Bu nasıl bir sinerji?
Tek tek ediyorum metallarım alerji.
Hatırlarım alerji.
Yanık hiç. Kardeşim enerji. Allah'ım.
Bana bitmeyen bu enerji.
Alerji.
Bravo enerji. Bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika. Şu en baştaki enerjiyi bir daha söyler misin?
Enerji.
<laughs> Tamam, geç bakalım böyle. Sen de geç bakalım. Evet, şimdi birinciyi alkışlarınız belirleyecek arkadaşlar. Hepsini alkışlamanıza gerek yok. En beğendiğiniz performansı alkışlayın. Şşt. Şimdi gençler. Ahmet için bir alkış. Teşekkürler 15'li. Gel bakalım. Özge için bir alkış. Geç bakalım sen de. Enerji. Dedim oğlum sana kazanırsın dedim yani. Evet. Bu bölümün şampiyonu Enerji oldu. Bir alkışlıyoruz Enerji'yi. Evet. Siz geçin arkadaşlar yerinize.
Bu etap bitti. Final etabında görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Hayırsız evlat. Hayırsız torun.
<laughs> Düşerken geri geldi.